Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha önce radyo kodu çözme ile alakalı bir video çekmiştik. 30.000 kişi izlemiş ve devamı da her gün hiç durmamakla beraber geliyor. Sorular da fazlasıyla beraber gelmekte. Buna istinaden elime teyp geçtikçe farklı markalar dediğim gibi çekeceğim demiştim. Bir tane de Fiat markasının orijinal bir teybi geçti. Bunun radyo kodunu bilmiyoruz. Bunu bir deneyeceğiz. Bakalım açılacak mı? Açılmayacak mı? Ne gerekecek? Onlara bakacağız. Arkadaşlar dediğim gibi elimde bir tane Fiat markasının orijinal bir teybi var. Punto'da kullanılıyor, Linea'da kullanılıyor. Onun haricinde Palio ve benzer yeni kasalarında kullanılıyor. Birçok modelde zaten benzer modelleri kullanılıyor. Şunlar standart teyplerimiz. Bunları göstermek amaçlı getirdim. Bunlar da kod olmuyor bildiğiniz üzere. Bunlar direkt tak çalıştır şeklinde çalışabiliyor. Bunlar da aynı şekilde ve bir sürü sonradan takılan teyplerde bir kod istememesi var zaten. İstisna olarak sadece ne diyebilirim? Pioneer, Kenwood gibi bazı markalarda kod istediğini de gördüm. Şimdi gelelim bizim konumuza. Bunları bir geri plana atalım. Arkadaşlar tabletimizi getirmedeki sebep programları buna yüklerim. Daha net bir şekilde gözüksün diye. Daha öncekinde küçük telefon kullanmıştım. Altına tam göremediklerinizi yazmışsınız. Buna programı indirip sizle beraber deneyeceğiz. Daha net bir şekilde anlatmış oluruz en azından. Dediğim gibi Fiat'ın bunların da farklı farklı kod arama yerleri var. Mesela bu Blue Pump serisiymiş. Modeli yani o. Bosch serisi var. Farklı markalar olanlar var. Fiat'ın kendi üretimleri var. Üzerinde gördüğünüz gibi arkasında soketler çiftli, üçlü. Bazı modellerinde hız sabitleme vesaire tuşları vesaire direksiyon tuşlarının bağlandığı soketler var teybin üzerinde. Altındaki zaten power kablosu, eksi artı girişi. Onun altındaki ses. Bunun mesela kaç tane çıkışı var onu da göstermek istiyorum. Bir çıkışı burada. Üzerinde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama netleyeyim isterseniz de zoomlayayım. Birinci çıkış, ikinci çıkış, üçüncü çıkış, dördüncü çıkış olmak üzere 4 tane çıkışı varmış mesela bu teybin. Bu konulara sonra farklı bir videoda girmek istiyorum. Bağlantılarını falan da anlatacağım zaten. Biz gelelim kendi konumuza. Arkadaşlar bunu açıp gösteremeyeceğim için sadece aynı şekilde zaten hepsinin tuşlarından girip okeylemeniz yeterli kodunu açarken. Biz buna şimdi özellikle Fiat'ın olduğu için Fiat üzerinden bulabileceğimiz Google Play veya Android iOS'te. Şimdi devam edelim. Dediğim gibi Fiat markasına özel uygulama indireceğiz bunlara. Google Play üzerinden indirebiliriz veya iOS kullanıyorsak da zaten onun marketinde indirebiliriz bu uygulamaları. Google Play'e girdiğimizde Fiat Radyo yazmamız yeterli genelde veya Fiat Teyp Kodu diye girmişim. Ben burada gösterilen uygulamaların birçoğunu indirdim. Tek tek sizinle beraber denemek amaçlı.
Bak bazı markalarda Renault'da ve benzeri birçok markada denedim. Ücretsiz indirilebiliyor veya açılabiliyor ama bazı firmalarda da ücretsiz açılmıyor. Ama en azından gidip de teyipçiye veya sanayide 1000 lira 2000 lira vermemize gerek kalmıyor. Burada kendimiz açabiliyoruz. Bunu sizle beraber bir deneyelim. Dediğim gibi bir tane uygulama indirdim. Blue Pound dedi. Bosch ve Blue Pound fiat yazmışlar. Ok diyorum. Burada bize ne gösteriyor? Teybin kodunun nereden, seri numarasını nereden bulabileceğimizi göstermiş bize. Örnek veriyor. Burada mesela yan tarafında 76 ile başlıyor veya 815 BP ile başlıyor diye belirtmiş. Bunları biz de kendi teybimize bulmaya çalışacağız öncesinde. Sonrasında da buradan girip tek tek kodlarını, teyp kodunu çıkarmaya çalışacağız sizle beraber. Bir bakalım bunda neresinde ne yazıyormuş. Yukarıda gösterdiği 7 6 ile başlayan numara mesela bizim teybimizde de şurada yazıyor. Gördüğünüz gibi 7 6 4 6 olarak başlıyor. Bunu üst kısma girmemizi istiyor bize. 7 6 4 6 bu şekilde devam ediyoruz. Teyipte ne demiş? 6 328 328 328 316. Sonu zaten hepsi demek ki aynı bitiyor ki bu şekilde devam ettirmişler. Ok step dedik. Bu sefer diğer seri numarayı söylemesini istiyor. Son 7 hanesi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son 7 hanesini sormuş bize burada. Bir de ona bakalım neredeymiş burası. Şu yan tarafta görebiliyor musunuz? Parlak bir şekilde BP ile başlıyor. Bunlar biraz daha kalemle ve benzeri yazılar yazılmamış ama bu şase numarasındaki gibi vurularak yazılan bir numara galiba. Sizde tam net gözüküyor mu bilmiyorum ama bu numarayı gireceğim şimdi de. BP 100 BP 632 86. Son kaç hanesi istemiş? 7 hanesini istemiş bize. Son hanesi 0 zaten. Bunu hiç değiştirmeyelim. Elimizin birinden yardım alalım. 0 9 9 dedik. 70. Burası 0 kalacak. Buraya 7 yapıyoruz.
56. Buraya 6 yapıyorum. 5 7. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi şurasını detayını göstereyim size. Biz hepsini girdik. Yani böyle bir teybin var olduğunu gösteriyor bize. Ama kodu vermem için sana diyor ki 150 TL ödeme yapman gerekiyor diyor. Bunu isterseniz puanlarınızı ödeyebiliyorsunuz Google'da biriken. İsterseniz de kredi kartı vesaire sanal kartınızla da ödeyebilirsiniz. Bunu teypçiye gittiğimizde kesinlikle 100-200 liraya kimse elini bile dokunmuyor. Anahtar bile dokunmuyorlar artık. Büyük ihtimal 500 bin liranın altında da yapacaklarını sanmıyorum. Orijinal teyplerde ellemiyorlar zaten çoğunlukla. Kodlarını açması da yüksek fiyatlar istiyorlar. Burada mesela 150 TL istedi. İsterseniz başka bir uygulamaya da bakalım. Şimdi geçelim diğer uygulamamıza. Demin biz bunu denemiştik. Yanındaki de benzer bir uygulama. İsterseniz farklı uygulamalara da bakabilirsiniz şuradan. Yine yanındakinden devam edelim. Bu da deminki gibi aynı bir uygulama büyük ihtimal. Aynı şeyi bunda da istiyor. Fiyat aynı mı isterseniz bakalım tekrar, sorun değil ama isterseniz diğerlerinden yönelelim. Bu büyük ihtimal aynı olabilir zaten. 150 lira isteyecektir. Yanındakine bakalım. Burada da gördüğünüz gibi birçok markanın logosunu koymuşlar. Tabi açıyorlarsa hepsini bilmiyorum ama. Bu uygulamayı çalıştıramadık. Farklı birini deneyelim. Bu da benzer bir uygulama çıktı. İsterseniz bunu da deneyelim. Launcher olarak girmişler. Aynı şekilde son seri numaralarını girmemizi istiyor bizden. Sonu 316 ile biten numara 328 demiş. Sonu 8 2 3 şurası da 6. Ok step dedik. Sonra yan taraftaki numarayı tekrar bizden istiyor. Son 7 hanesini. Daha önce de söylemiştim. 75 67 75 67.
0 90. Burayı 0 olarak bırakıyorum. Sonucunda 90 olarak 9 olarak işaretliyorum. 90 oldu. Doldur kod dedim. Bu da aynı şekilde 149 lira istiyor. Belki farklı fiyat isteyenler olabilir. Belki ücretsiz isteyenler olabilir. Bu videoyu da çok aşırı uzun tutmak istemediğim için sıkılmamanız amaçlı her teybe göre her uygulama mevcut, yani Google Play veya diğer iOS uygulaması üzerinde. Yani birçok uygulamaları tek tek deneyebilirsiniz. Ücretsizi de vardır büyük ihtimal. Bunlar benim baktıklarım ücretli çıktı ama yine de ucuz, 150 liraya oturduğunuz yerden kodunuz elinize geliyor. Direkt burada gösteriyor. Gidip teybinize girmeniz gerekiyor. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Videoyu bu kadar yapmak istiyorum. Çok fazla uzatıp da sıkmak da istemiyorum. Daha farklı teypler elime geçtikçe Volkswagen olsun, Citroen olsun, Peugeot olsun vesaire vesaire vesaire, Mercedes, BMW, Audi. Hangisi denk gelirse teybini de ona göre deneriz. Hangileri ücretsiz çıkıyor, hangileri paralı çıkıyor veya nasıl bulunuyor, bunları da tek tek sizinle beraber bakarız. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Soracağınız sorular olursa hiç çekinmeden diğer videodaki gibi alt kısma belirtebilirsiniz. Hep beraber buluruz. Elinizdeki teypleri de isterseniz bana özelden ulaşırsanız ben de tek tek kontrol etmeye çalışırım. Görüşürüz.